Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Gördüğünüz gibi mutfaktayım. Bu aralar ne çekeceğimi gerçekten bilmiyorum çünkü çok fazla böyle ürün denemem isteniyor. Yine market ürünlerinden başlıkta da gördüğünüz üzere şu Asperox var ya, bunu normal duşakabinde falan denemişler, oraya yazmışlar ya da temizlik videomdaydı sanırım. Abonelerimden, ailemin üyelerinden böyle sürekli ürün söylüyorlar bana. Onu dener misin ya da bunu dener misin gibisinde. Ben de aramıştım bunu, reklamlarını, çünkü beş dakikada bir reklam görüyorum. Çok merak ettim gerçekten fırında bu kadar hani beş saniyede temizliyor mu gibisinde. Şimdi ben mutfağın her yerinde deneyeceğim. Tabii ki ben bunu denedim. Ama ilk önce şunu göstereceğim size. Eski yağlarda pek fazla etkisini göremedim. Normalde ben şu fritöz kızartma tencereleri. Şimdi ben bunu normalde parlatıcıyla temizliyorum. Şu kısımlarını falan rahatlıkla çıkartabiliyorum. Bakın. Eski yağları yarım saat beklettim. Ov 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 çıkartamadım. Normalde çünkü ben bunları hiç böyle telle falan yapmam. Parlatıcıyı dökerim. İşte sıcak suyla böyle şey yaparım. Onu da yaptım ama gerçekten etkisini eski yağlarda alamadım. Yeni oluşmuş yağlarda ocak üstü mesela onu hemen çıkartıyor. Ama şimdi ben sizinle hem fırını temizleyeceğim hem şu aspiratör filtreleri var ya, bir onlara bakacağım. Fırın için temizlemesi için, yani o beş saniyede çıkartıyor ya orada, elli altmış derece fırını ısıtın diyor önceden. Ben normalde fırınımı bulaşık makine parlatıcısıyla hiç sorunsuz zaten hemen temizlerim. Yani normalde onunla temizliyorum. Benden bu ürün alınmasını istendiği için aldım market ürünü. Herhangi bir reklam yoktur. on bir doksan mıydı, on bir doksan dokuz muydu? on ikileri civarında yüz birde. Hatta o ara markete inecektim. yüz birde var dedikleri için direkt olarak yüz birde buldum ve aldım. O yüzden aldım. Yoksa ben sadece işte merak ettiğim için kendime alırım. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ocağımı iki gündür temizlemiyorum ki etkisini iyi anlayın diye. Şuralar falan kızartma falan yapıldı. Ondan dolayı da bakacağız. Şimdi fırını altmış derecede ısıttım. Tekrar bir açayım. Ben konuşurken tekrar ısınsın o. Bakalım etkisini hep beraber görelim. Ama eski yağlarda dediğim gibi etkisi çok fazla değil. Yani ısıtıp mı yapılması gerekiyor? Isıtırsam ellerim yanar o tencerede. Öyle bir şey yapamadım onda. Ben direkt olarak sıktım ama onda pek etki olmadı. Şimdi Denemeye geçelim. Gördüğünüz gibi şuradaki silikonlar falan gitmiş durumda. Çünkü sürekli böyle ocak temizlemekten her akşam ya da yemekten sonra sürekli temizliyorum. Daha sonra bu silikonları da değiştireceğim. Onun da videosunu isterseniz silikon çekmeyi. Çünkü ben evdeki bütün silikonları kendim çekiyorum. Onu da gösteririm sizlere. Şimdi şunları bir alalım. Onları şuraya koyacağım. Üstüne de beklesin. Şuralar falan bakın sürekli şu ocaklarda yapıldığı zaman silikonlarda sararma olur. Sararma olduğu zaman da ne oluyor? Yenilenmesi gerekiyor ve şuralar hep kalkmış durumda. Buraların hepsini yenileyeceğim. Şimdi burasını temizleyelim. Ben hızlıca yapayım şuralara. Şu çakmak kısımlarını çok ıslatmamaya özen gösterin. Islandığı zaman böyle çıt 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 yapıyor ya. Fırın tamircisi şey dedi. Kurutma makinesiyle direkt olarak kurutun. O zaman dedi o çıt çıt ses durur dedi. Gerçekten de öyle oluyor. Böyle çakmağa takılan olursa o şekilde yapsın. Çünkü ıslandığı zaman direkt olarak çakmak çakmaya başlıyor. Eski yağları dediğim gibi çıkartmıyor. Bunları da çıkartmıyor. Çünkü daha önce de denedim. Yine çıkartamadım. Yine çıkartamıyorum. Şimdi durulamak için duru bir bezle siliyorum. Bir de uyarısı var. Mesela ben artık şuraları temizlemekten bakın Beko yazısı gitmiş durumda. Asperox'ta da aynı şeyi söylüyor. Cihaz üzerindeki yazıları çok olmayın çıkartır gibisinde. Zaten benim onlar çıkmış durumda. Sürekli silmekten.
Duvardaki yağları çıkarttı. Benim de siyah olduğu için zaten böyle normal bir şeyle sildiğiniz zaman yağlar böyle şey bulanık bulanık yapar. O yüzden daha çok dikkat etmem gerekiyor. Şöyle kuruladık. Taşları gördüğünüz gibi parlattı. Ocak bu şekilde. Siz kendiniz de değerlendirmiş olursunuz. Fark ettiyseniz bıçakla şu ara kesimleri yaptım. Yanmış yağları çıkartmıyor. Normal yağları çıkartmış oluyor. Aklınızda olmuş olsun. Yani temizliyor mu? Temizliyor. Evet, yeni yağsa evet temizliyor. Ama beklemiş yağları onda tam etkiyi vermiyor. Yani bana göre vermiyor. Şunlardakileri falan çıkarttı. Şu süngerimi de sileyim. Limonlu olduğu için benim eski fayanslarım normal mermerdi. Mermer olduğundan dolayı böyle limonlu tarzda şeyler koyduğum zaman ya da uyguladığım zaman beyaz beyaz yapıyordu. Ona dikkat edersiniz. Hani bir denersiniz beyaz beyaz yapıyor mu diye. Bunlardaki yağları hemen çıkarttı. Bunlar da çok fazla yağ olmadığı için hemen çıkarttı. Şimdi şunlara bakalım. Ben buraları hiçbir zaman telli olma taraftarı değilim çünkü çiziliyor. Bu sefer çizildikçe daha kötü oluyor. Ha, şunu çıkarttı şuradan. Hafif bir vardı kararma. Şöyle çıkarttı bunu. Bunu çıkartmıyor.
Aspiratör filtrelerini de bir deneyelim. Şöyle bakın şu durumdalar. Onları da fırın tepsisine koyalım. Sonra da batıralım bakalım. Kokusu çok fazla sıktığınız zaman biraz limondan dolayı çok keskinleşiyor. Haberiniz olmuş olsun. Hani böyle astım alerjisi tarzı ya da böyle nefes sorunu, böyle kokulardan zorluk yaşayanlar varsa biraz rahatsız ediyor koku. Şimdi bu bu şekilde beklesin. Daha sonra buna sıcak su koyacağım. Bakalım etkisi böyle. Aa, çıkartıyor hemen. Hayret. Bunda etki etti. Şimdi bu burada dursun. Şimdi biz fırına gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi uygulamasında elli altmış derecede ilk önce fırını ısıtın diyor. Tabii ben onları temizlerken soğumuş olabileceğini düşündüğüm için tekrar bir açtım. O arada kapağını falan çıkartacağım. Bir ısınsın bakayım. Ama şu an elli derecede ısınmış gibi. O yüzden yeterli olur büyük ihtimalle. Şunu kapatalım. Fırını ben daha önce göstermiştim. Benim şurada mandallarım var. Çıkartıp takamayanlar varmış. Kapağı yerine oturtmadığınız takdirde takamazsınız. Bakın bu kapak burada mandallarla çıkıyor. Farklı fırın da göstermiştim. Bunu geri ittiriyorsunuz. Dik konuma getirdiğiniz zaman zaten bu cam çıkıyor. Fırınımı bayağıdır temizlemedim. Hatta şöyle ışığını açacağım. Böyle temizlik şeyleri çekeceğim diye ve sürekli fırını kullanıyorum sağ olsun. Elektriği de bir güzel çalıştırıyor ki şu pandemi zamanında ekmektir, pidedir, böyle her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bakın içi bu şekilde.
Gördünüz mü? Gayet batık bir şekilde. Şu ısıtma yerini soranlar var. Oralara çok hafif hafif yapın çünkü oralar zarar gördüğü zaman fırınınız bu sefer çalışmaz. Haberiniz olmuş olsun. Şu an gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Işığı falan ayarladım. Telleri falan her şeyi göstermiştim sizlere. O yüzden hızlı hızlı yapacağım buraları. Üst kısımları çok hafif yapacağım yine. Ama zaten o kısımlarımda çok fazla yağ yok. Şimdi şu şekilde tamamdır herhalde. beş saniye çoktan doldu. Bakalım. Fırında da aynı şekilde yeni oluşmuşları çıkartıyor. Ama hani böyle yanmış yağlar oluyor ya, onlara hiçbir şekilde etki etmiyor. Çünkü ben bunları normalde parlatıcıyla çok rahat çıkartıyorum. Hiç telle olmadan. Ama bunda sadece yeni oluşmuş yağları aldı. O kararmalar falan hepsi kalıyor. Hani o kararmalar için falan almayı düşünüyorsanız hiç almayın. Çünkü sadece yeni yağlarda etki etmiş oldu. Şimdi ben bu fırını güzelce bir duru suyla sileceğim. Şöyle bakın. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Fırını tekrar çalıştıracağım ki hani o duman dumana oluyor ya, parlatıcıda da aynı şekilde yapın. İyice silin ama. Kalan olursa bu sefer yemeklerinizde koku geçer. Ona çok dikkat edin. Aynı şekilde biraz ılık olsun. Sonra parlatıcıyla da yapabilirsiniz. Bir su daha yapacağım. Bakın suyu şu an bu şekilde. Şöyle doldurdum. Biraz ılık doldurdum. Şimdi güzelce bir kurulayım ve ondan sonra fırını çalıştıracağım. Kapağını falan temizledikten sonra. Kurulayım ki sonucu görün.
Şöyle. Şu kısımlarda yağlar kaldı. Sadece şu alt tabana güzel temizledi ama şu kısımlar gördüğünüz bayağı ovdum da şuraları çıkartmadı. Şu kısımlar bakın kaldı. Yani ne kadar bekletmem gerekiyordu gerçekten onu bilmiyorum ama etkisi bu şekilde. Yeni oluşmuş oluyor ya. Onlar da gayet iyi böyle temizliyor. Ama şu kısımlar falan temizlediği gibi geldi bana ama şuraları falan hiç çıkartmadı. Üstlerde yapmadı. Net gözüküyor sanıyorum. Buralar falan kaldı hep. Ben parlatıcıyla bu fırını tertemiz yapıyorum. Hiç şu şekilde falan hiçbir şey kalmıyor. Fırında son durumu Asperox'un bu şekilde. Siz kendiniz <laughs> değerlendirebilirsiniz. Ama bana göre yağların hepsi duruyor. Sadece şurayı temizledi işte. Şu tabanı. Diğer yerler kaldı. Şimdi kapağı falan temizleyeyim bir. Şunları da şuraya batıracağım da. Şu filtrelere bakalım ne yaptı. Dediğim gibi yeni oluşmuş yağları hemen çıkartıyor. Hiç sorunsuz ama beklemiş yağlarda hiç etki etmiyor. Hatta ben buna biraz sıcak su dökeyim bakayım. Bu şekilde çıkartıyor zaten. Bunun çıkartmasını da göstermiştim. O yüzden bunları hızlı hızlı geçiyorum şimdilik.
Bunlar şurada süzülsün, sonra kurulayacağım. Camı takacağım. Şöyle büyük bir bez aldım elime. Camlar böyle oldu camlar. <laughs> Şunda tabii bu iç kısım. İç kısımda biraz yağları yine bıraktı. Hiç hoş bir durum değil. Bakın kendiniz görebiliyor musunuz? Şöyle mi yapayım, şöyle mi yapayım? Heh, şöyle yapayım. Bakın buğulu buğulu. O yağlar kaldı üstünde. Ben fırın kapağını yerine takıyorum çünkü takılışı olduğu için o yüzden size göstermiyorum. Son kez de şuna bakalım. Hepsini göstereyim derim size ama ızgaraları falan temizleme özelliği varmış. Normal ızgaramda denedim. Onda da bir etki alamadım. Gerçekten bu siyahlıkları hiçbir siyahlığa etki etmiyor. Ben onu anlamadım.
Yani şey gibi bir ürün düşünün. O anda sildiniz sildiniz. Beklerse sanki hiç şey yapmayacak. Hiç etki etmeyecek gibi. Ben parlatıcıyla bunları da saniyede çıkartıyorum. Ki o kadar beklettim bunun içinde. Çıkmıyor. İyice olması lazım. Yenileri siliyor. Bakın. Yok, bastırınca da çıkmıyor. Şunu da kuruttum hemen ki kalanları size göstereyim diye. Aralarda görüyor musunuz siyahlıkları? Ellerim resmen olmaktan delinecek neredeyse. Zaten parmaklarım <laughs> incelmiş durumda. Şöyle. Bunlar da kaldı. Bunları da yerine takalım. Şunlar da hala süzülme aşamasında ama sanki şu bu buralardakiler tamam çıktı. Sanki burada da mı yoksa beyaz ışığımdan dolayı mı o şekilde çıkıyor? Şöyle yapayım bir. Bunları sanki biraz da olsa temizledi. İçleri böyle şu yağlar falan. Sanki ben hafif hafif beyaz ışığımdan dolayı mı sararma görüyorum? Sanki kalmadı. Filtreleri böyle temizledi. Bunlar burada süzülsün. Ellerim daha fazla delinmeden temizliği şöyle bitireyim ben. Ocak böyle bu şekilde. Şunları falan temizledi. Eski kararmış olan yağları çıkartmıyor dediğim gibi. Ama ocağı böyle her gün temizlerseniz gayet iyi bir şekilde temizliyor. Şu yazılara dikkat edin. Bu yazıları çıkartıyormuş. Ben zaten daha önceden çıkartmışım onu. Filtrelerde şurada gördüğünüz gibi. Fırını da tekrar bir göstereyim. Fırını şu an çalıştırdım. Camında izler kaldı. Ben de oradan gözüküyorum ama ne kadar gözüküyor. İçinde şöyle şu şekilde. Fırını muhakkak çalıştırın. Çünkü şu an buram buram şey kokusu çıkıyor. Hafif böyle bir duman var. Gayet iyi bir şekilde sildim ama bir böyle çalışsın. Hatta yüz dereceye çıkartayım. yüz dereceye çıkarttım. İyice bir yaksın onları, dumanlar çıksın. Ben bir daha tekrar sileceğim.
Koku şu an limonlu limonlu. Bunlar bu şekilde. Ay, gördüğünüz gibi ellerimi tekrar göstereyim mi? Şey olmaktan ayarlayayım çünkü hava saatimi de çıkartmıştım. Saat kaç olmuş? Oo, akşam etmişim. Nereden baksanız bir buçuk saate yakındır uğraşıyorum. Ama ellerim şu an acıyor. Yani bastırmaktan acıyor. Fritözümü göstermiştim zaten, onu şu an kullanmıyorum ama etkisini denemek için ilk onda denemiştim. Sonra ızgaramda denedim. Izgaramda da aynı şekilde siyahlıkları, yanmış şeyleri çıkartmıyor. Telleri de temizlemedi. Fırının tellerini de gördünüz, onu da temizlemedi. Sanıyorum bir şunu temizledi. Bir de yeni oluşan şu ocaktaki yağları çıkarttı. İşte duvarlardakileri çıkarttı. Fırın camını temizlemedi. Fırın içini temizlemedi. Bir de bunu daha sonra duşakabinde deneyeceğim. Şu duşakabinde çünkü deneyenler olmuş. Sanıyorum memnun kalmışlar. Onu da başka şeyler denedikten sonra en son artık Asperox'u denerim. Ama yani yeni oluşmuş yağlarınız için alabilirsiniz. Astım hastaları gerçekten dikkat etsin. Çok keskin ve limonlu kokusu olduğu için rahatsız edici bir koku var. Yani ben bile aralarda çok şey yaptım, öksürdüm. Bunu gördüğünüz ne kadar beklettim. Telleri beklettim. Ocağı da sildim. Hadi beş saniye geçti, on saniye olsun ısıttım yaptım ama bilmiyorum, ben etkiyi bu şekilde aldım. Siz de izlediğiniz zaman videomu ona göre değerlendirmesini yaparsanız, çünkü sonuçların hepsini sizlere gösterdim. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.